Nyam nyam nyam. Ah. Ah ne güzel bir gün. Bugün spor yapmaya gideceğim. Hadi spor yapmaya gideyim. İnşallah spor alanına şeyler yoktur ya. Gecenin köründe de gidiyorum ama yani ayıp da olmaz değil mi ya? Neyse ayıp olmaz. Spor alanı neresiydi lan? Şurasıydı. Koş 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 koş. Daha arabam yok, bisikletim yok, hiçbir şeyim yok ya. Hadi koş. Koş. Terledim ya ilkten. Bu ne ya? Ben kassızım çok. Kasım yok benim. Ay. Geldim. Spor alanına geldim. Bakayım neresi? Aha orası. Oha lan adama bak. Çantayla gelmiş. Dur adama hava atacağım şunları. Kardeş bak ben 50 kilo kaldırıyorum. Çok kaslıyım değil mi?
Oğlum o benim kiloma bak lan 300 300.
Lan lan ah. Lan yere düşürdüm Allah kahretsin. Ben daha bunu iş yapamıyorum ama dur su içeyim biraz.
Ben biliyor musun, ben burasının hocasıyım.
O hoca mı?
Evet, hocasıyım.
Hocam gerek yok, bana yardım etmeyeyim.
Yok hayır, ilk önce 50 kilolardan, ilk önce 1 kilolardan başlayacaksın.
Oh biraz su içeceğim. Ya yum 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 yum. 1 kilo derken yani
İlk önce 1 kilo yani 1.
bir, iki, tamam abi kaldırıyorum. Bunlar çok zor kaldırıyor. Kaldırılmıyor ki abi ya.
1 kilolu kaldırıyorsun, ne kadar zor. Ben 300 kaldırıyorum.
50 50 50 kaldırıyorum.
Ben evde 500 kaldırıyorum. Utanmaz herif.
500 mü? <laughs> Abi kaslarından belli oluyor zaten. <laughs> Adamın lan memelerine bak adam.
Bak çantanı hep buraya hep çantanı buraya geleceğim. Çünkü buraya bırakacağım.
Oo, adamın memelerine bak.
Hep buraya bırakacağım bak. Bekle ben bırakıyorum.
Dur bir ona da bak. Adamın memelerine bak lan. Şuş.
Oğlum bak işte burada kas yapıyorsun ya.
Tamam abi sus sus anladık. Abi artık 2 tane kaldırabiliyorum. Bak.
Ha, kaldır kaldır.
Tamam abi sen sus ya. Dur dur bir çılgınlık yapacağım.
Lan öyle yapılmaz.
Nasıl öyle yapılmaz?
Bekle oğlum.
Hadi.
Oğlum bekle dur ya.
Abi ben kas çalışıyorum ya.
Ağır bir şey alacağım. Ağır bir şey. Dur oğlum bir.
Yeter ya, ben daha kas çalışmayacağım. Birazcık koşayım.
Hadi.
Abi.
Aa, yanlışını almışım. Bunu alayım ya.
Ya abi sen var bir çılgınsın ya. Koş koş koş.
Lan dondurma yaptım yanlışlıkla buraya. Bu. 1 1 2 3 4.
Koş koş lan terledim, arkam terledi ya. Lan sen mekik mi çalışıyorsun? O ne? Aa, çok yoruldum. Bugün spor bayağı çok boş.
O öyle olmaz oğlum, o öyle olmaz.
Abi sen çüş. Ben de hızlı koşacağım lan. Oğlum o kadar da yeter ama. Yürüyorum ben şu an. Koştum.
Bu tablete bakmayacaksın.
Koş koş koş.
Bakmayacaksın o tablete.
Nasıl?
İki tableti kıracağım, bekle. Hop. Gözlere sağlıksız. Ah.
Lan tableti kırdı adam.
Çat çat çat.
Onu da kırdı lan adam.
Aa, bozuldu ya, özür dilerim, gel.
Lan.
Özür dilerim.
Hayvan oğlu hayvan seni.
Bozuldu bozuldu, siktir et. Her zaman böyle.
Lan küfür etme, ayıp ya. Oturup dinleneceğim biraz.
Burada kimse dinlenmedi.
Ne ki? Vurma vurma. Ah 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 ah.
Kas yapacaksın. Burada kimse dinlenmedi.
Tamam abi, kas yapıyorum. Kas yapıyorum.
Sadece su içtiler.
Kas yapıyorum. Kas yapıyorum. Kas yapıyorum.
Dinlenmek yok burada.
Kas yapıyorum. Abi 150'ye geçeyim mi 150'ye?
Hayır oğlum. Daha bitiremedim. Hamburger. Her şey yasak.
Abi ben gelirken hamburger yedim de.
Lan. Bak bunu yiyeceksin. Bak bunu yiyeceksin. Bu elma sağlıklı.
Abi çok zor bu.
Bunlardan yiyeceksin. Bunlardan yiyeceksin.
Abi böyle kaldırmak çok zor.
Bunlardan.
Ah. Abi çok zor böyle kaldırmak, çok yavaş yürüyorum.
Bir senden ama o ne ki bir benim için?
Kaldır bakayım abi.
Benden de fazla çağsı var. Ben daha bir çağ atlayamadım.
Ah.
Bir çağ daha var ama onu ben atlayamadım.
Ah. Ah. Ben atlarım abi ya. Niye atlayamayayım?
Benim önümdekini nasıl atlayacaksın?
Atlarım ya, atlarım. Ah, ben aynaya gidiyorum. Kendime bakacağım ya. Ayna neresi lan? Ayna neresi? Aşağı katta galiba.
Ben burayı senden daha iyi tanıyorum. Her gün geliyorum. Burada pizza var ya. Bu pizzaları görüyor musun? Ha, burada işte bakıcı nerede biliyor musun? Kola satıyor. Ben onu kovdum. Burası benim yerim çünkü. Tüm yeri ben buraya her yeri ben satın aldım burada. Her yeri ben satın aldım.
Ah. Ah. Ah.
Yukarı kata gel çabuk.
Ah. Lan kaslanmışım biraz. Çağ geçirmişim. Geldim. Bak çağ geçirmişim ben abi.
Lan bu ne biçim acak? Oğlum üstü geliştirmişsin, bacağı geliştirmiyorsun. Ya dur şunları geri tamir edeyim.
Geri nasıl tamir edeceksin?
Ezilmiyor ya. Ayak için ne yapmalısın?
Et bir daha bir daha. Oha etti lan adam.
Şuş etti adam.
Bunu da tahmin ediyorum.
Et bak. Oğlum adam onu da etti lan.
Koş.
Şuş.
Sadece koşacaksın. Benim gibi ayakların olacak.
Ah tamam abi. Koşacağım. Sadece koşacağım. Ah, hadi koş. Hadi. Bir saat sonra. Abi geliştin mi?
Bakayım.
Dur bekle şimdi bakma abi. Şimdi dur.
Hala koşuyorum ben. Boş ver. Şuna.
Geliştin mi abi bakar mısın?
Yani bacaklar da aynı şekilde.
Bakayım. Lan bu ne? Ya ben nasıl çarpacağım? Bacaklara da çarptım. Ne yapacağım şimdi?
Şimdi güç yapacaksın.
Güç.
Hala bununla kasılacaksın. Bundan 100 kere.
Ben
Bundan. Ya kalkamıyorum.
bunu kasılayım. Kalksana ben bunu kasılacağım.
Bundan hayır.
Tamam.
Kaldıramayacağım.
Tamam o zaman bunu kaldırırım.
Bak bunu kaldıramıyorsun ya. Bundan bak bundan dur. Çık kardeşim. Çık.
Çıktım.
Bundan 500 kere. Bundan 5000 kere. Bundan 100.000 kere. Değil mi? 10.000 kere kardeşim.
Abi biraz abartı olmadı mı?
Abartı değil kardeşim. Sabah bazı bu sporcular var, buradan ayrılmıyorlar. Sabaha kadar burada duruyorlar. 10.000 güç yapıyorlar.
Bundan kaç tane çekecektim?
100 tane.
Tamam.
Ay 500 tane, özür dilerim. Şimdi ben burada kas yapıyorum 10.000 tane.
5 tane mi? Yarım saat sonra. Oh, 499 500.
Kardeşim ya nerede kaldın oğlum? Ya 9999'u da bitirdim, 10.000 oldum.
No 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 ne?
O 500 benim için ne ki kardeş?
Abi çağ geçirmişim.
Oo, bak bak.
Abi tipimi de abi tipim kayıldı abi.
<laughs> Hadi ya.
<laughs>
Çabuk çabuk <laughs> çabuk.
Abi.
Hayır çabuk.
Abi.
<laughs> Hayır hayır. Hayır çabuk çabuk bundan çalış. Çabuk bundan çalış.
Abi çalışıyorum abi.
Çabuk bundan çalış. Oh, hayır bile.
Kaç tane tipim kayıldı abi.
Aa. 5000 tane çabuk.
Tamam abi kaldırıyorum abi.
Tipi kaymış çocuğun.
Tamam tamam.
Bundan da 100.000 tane, tamam mı?
Tamam.
Senin kaldığından 50.000 tane.
Tamam. Tamam abi.
Ondan 50.000 tane çek çabuk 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 çek çabuk.
Tamam tamam tamam. 3 saat sonra. 49.999 50.000.
Aa, 999.000 1 milyon. Kardeşim senin
Abi nasılım? Çağ geçirmiş miyim?
lan 1 milyon yaptım bir sus.
Abi sen yine çağ geçirmemişsin. Ben niye geçirdim?
Lan benim çağım çok zor, çok zor.
Abi spor günü bitmiş. Görüşürüz abi.
Ha, spor günü bitti. Ben de evime gidiyorum. Dur. Lan çantanı unuttum kerata.
Çantam mı? Çanta nerede?
Çantam. Ya çantalar buraya koyuyor.
Dur alayım abi. Dur alayım.
Koyuyorlar genel.
Dur. Dur alıyorum abi, dur bekle alıyorum.
Ah, şu çantamı nerede lan benim çantam eller karışık. Bir dahakine burayı düzgün yapacaksınız sporcular. Tamam hocam.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Bak oğlum bak yüzme
Aldım çantamı, aldım.
sporuna gideceksin bak. Yüzme sporunun hocası senden biraz zayıf.
İyi tamam. Ben evime gidiyorum o zaman. Evim otel zaten.
Yarın yüzme hocasının yanına gidiyorsun. Şart.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ya be. Vallahi da bitirdim. Bir gün sonra.
Bek, dur. Şimdi değil lan.
Değiştirdim.
Oh. Eve gelin sonunda. Bir gün sonra. Ay. Yüzme sporu geldi lan. Çabuk olmam lazım. Saat 8. Koşmam lazım. Hadi koş. Oh, tamam. Hemen tatil yerine koşmam lazım. Dur lan, bir bisiklet atmıştım. Şuraya da koymuştum bisikleti. Dur alayım şu bisikleti. Hadi bas kardeşim bas. Bisiklet aldım. Geldim. Geldim. Da koş ya. Bu ne ya? Çok yavaş koşuyorum. Harbi çok yavaş koşuyorum. Orada biri var lan.
İşte hoş geldin mekanıma.
<laughs> Oğlum sen benden kaslı değilsin ki lan.
Kaslıyım oğlum. O oradaki spor biraz yalancı.
Oo, kaslıymış. Harbi kaslıymış. Harbi kaslıymış.
Tamam. Gel. Şimdi böyle yüzmek istiyor musun? Suyun altına gir, nefesini tut.
Oh, abi ben suyun altına girip.
Benim gibi yüzmek istiyor musun dedim.
Evet abi yüzmek istiyorum.
Şimdi bu tekneye gelmen lazım.
Geliyorum abi.
Çabuk gel.
Tekneyle ne alakası var ya? Neyse.
Buradan burada
Ha, burada nereye?
5 gün geçirecek. Burada bir ay geçireceksin.
<laughs> Gel geçeyim de ne yapacağım?
Böyle <laughs> yüzmeyi öğreneceksin.
Tamam hadi yüzmeye başlayalım o zaman.
Hayır. Şimdi ilk önce buraya yeni geldiğin için kahvaltı lazım.
Kahvaltını ben seni evde ettim lan ben kahvaltıyı.
Tamam, siktir et. Şimdi buradan <laughs> atlayacağız.
<laughs> Küfürlüymüş ya bu da.
Siktir et. Buradan atlayacağız şimdi.
Tamam.
1, 2, 3.
Ki abi yardım et abi, abi boğuluyorum.
Ya gözünü seveyim.
Abi boğuluyorum.
Gel kucağıma gel.
Abi boğuluyorum.
Vurmayı da öğrenemiyor şerefsiz.
Abi abi kurtar beni.
Dur burada.
Abi.
Mal mısın oğlum sen?
Oh.
He?
Oh.
Sana ilk önce daha ne öğretmemiz lazım?
<coughs> Abi ağzıma su.
Gel kucağıma gel. Gel kucağıma ya.
Kucağına mı?
Evet gel. Gel bir. He?
Geldim abi.
<laughs>
Abi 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 yüzüm suya değiyor.
Ha.
Bırak lan beni hayvan hayvan.
Hayır, buradan gidemezsin asla. Burada 5 gün geçireceksin.
Ben spor yapmak spor alanına gideceğim.
Burada 5 gün geçirdin. 5 gün, bir gün geçireceksin. Hatta bir günden az. Hatta bir günden az. Geri zekalı. Bir saat geçireceksin.
Ayıp değil mi?
Her gün geleceksin. Bir saat geçireceksin. Siktir oğlu sporuna gideceksin.
<laughs> Ben sporuma gidiyorum.
Gel şimdi. Gel. Çabuk buraya gel.
Lan saat 11 olmuş. Spor alanına gitmiyor köpek. Lan. Ya. Lan. Lan nereye düştüm? Oh kafamı kırdım. Oh. Oğlum bugün ne şanssız gündeyim he. Oh, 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 oh. Lan o ne? Taksi geçiyor. Taksi geçiyor lan.
Sporuma gitmem lazım. Ah, geç kaldım. Lanet olsun.
Taksi geçiyor lan. Oh. Spora da geç kaldım ya. Allah kahretsin ya. Öf ya. O...
Hadi Lambo. Hadi ay, hadi jipim. Hadi jipim.
Biz neredeyim lan ben? Oh, çıldırıyordum az daha. Herkes buradaymış. Geç geç kardeş geç. Yürü git. Geç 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 git ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah Allah. Ah yeter artık ya.
Gel bin arabama ya.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Devamı gelecek. Bay bay arkadaşlar.